Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açıp like etmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, güzel oyuncu Fahriye Evcen ve oğlu Karan'dan muhteşem görüntüler geldi. Burak Özçivit ile mutlu bir evlilik yaşayan Fahriye Evcen güzelliğiyle, oyunculuğu ile adından söz ettiriyor. Ve güzel oyuncunun oğlu Karan Bebek'ten gelen fotoğraflar çok beğenildi, çok sevildi. Bu muhteşem görüntüleri bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.